Hello from Turkey.
Bu eve gelen herkes seremoni yapıp bunu tekmeliyor. Böyle.
Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ah. Tık bir sağlam bir kahvaltı.
Modumu yakalıyorum değil mi?
Arıların da ağzını... Bunları burada öldürmenin cezası beş bin euroymuş. Yok amına. İki tane öldürdüm mü bir Mers Mercedes ödemişim. <laughs> Diyorum ki git buradan hani, anladın mı?
Ha ha ha.
Git buradan. <laughs>
Çık dışarı. Çık.
Ne Joel hemen anlat.
Yok bunlar şey wasp, arı değil. Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Bunların iğnesi yok mu?
Wasp mı?
Evet, sokmaz.
Wasp ne demek yani? Hani WhatsApp mı diyor?
Ne kadar komik ya.
Almanya'da boş zamanlarınızda arı mı
Yiyelim güzelleşe. Oğlum.
Hayır.
eğitirsiniz?
Benim arı fobim vardı. Arı fobimi açtım bunlarla.
Boş zamanlarınızda siz ne yaparsınız?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben evde oturuyorum.
Benim de...
Televizyon izliyorum. <laughs>
Ben evde televizyon izliyorum.
Ee, bugün Frankfurt'u birazcık size bir tanıtacağız. Hem de mazlumken, mazlum buradayken ee, Frankfurt'un merkezi yerlerine gideceğiz. Hem de güzel bir vlog olacak. Günlük vlog gibi ama günlük değil. Normal mer merkezin videosunu alacağız ve film gibi bir şey bekliyorum artık senden Mazlum.
Yani. Hep bana bunları yapıyorsun. Saati bir türlü söylemiyorsun.
Hep bana bunu yapıyorsun. Saati bir türlü söylemiyorsun.
Bekle.
Bana. Ya nasıl söylemiyorum? Her zaman söylüyorum. Sen beni dinlemiyorsun. Ne gülüyorsun ki? Biraz ciddi ol be kadın be. Biraz ciddi ol be kadın.
Diyorum be.
Frankfurt'u birazcık size bir gezdireceğiz. Biraz böyle güneşli havamız ve güzel bir havadayız. Birlikte Frankfurt'un turistik yerlerini gezeceğiz. Hepinizi seyretmeye davet ediyorum. Mazlum da burada size bir detay alıyor. Frankfurt'un fuar alanı gibi Messe Frankfurt. Neredeyse bütün fuarlar burada oluyor. Şöyle. Şu an zaten fuar sezonu açıldı. Bütün Türkler, Almanlar, İngilizler, Fransızlar hepsi bu tarafa geliyor. Bu arada göl göl videosunu bir hafta oldu. Bir hafta önce göl videosunu çektik ve şu an inanılmaz montla çıkıyoruz. Yani bir anda kış geldi. Bir anda. O yüzden üstümüzde montlar var. Çok fazla bir şaşırmayın. Bizi izleyenler için diyorum çünkü bizim hala orada yazdır ve hava güzeldi. O yüzden şaşırmayın. Bu video yeni video yani. Yeni videoyu da izlemek istiyorsanız ve like atmayı unutmak istemiyorsanız lütfen like atın. Bildirimlerinizi açın lütfen. Bak bildirimlerinizi açın ki birbirinize dedikodu yapmayın. Bildirim açın, size bildirim gelsin. İzleyin abini. Yok Emir video atmış diye birbirinize atmayın sakın. Bildirimleri açın.
İremciğim, herkes bakıyor sana, sevinmiş, bir arkadan çekiyor bir önden çekiyor. Neler şey hissediyorsun anlat bakayım. <laughs>
Bir, bir, bir şey zannediyor olabilirler mi?
Ya. Kylie Jenner'a benziyorsun ya biraz. Belki o zaman. Onun small bedeni.
Kadın zaten.
Arkadaşlar bu havada bir Range Rover ile birlikte sıcacık kaloriferinizi açıp yanınıza e, Stanley termosunuzu alacaksınız ve bu sokaklarda panoramik cam tavanlarınızda gezeceksiniz. Bir de kendinize
Selam arkadaşlar.
Hello.
Kışın da buradan geçtik. Kışın masalar çok burada olmadığı için burada bir yer olduğunu anlamamıştık. Bu kafenin çok mazisi varmış. Hemen İrem'e bağlıyoruz. Evet.
yüz kırk senelik bir kafeymiş.
yüz kırk yıllık, yüz kırk sene ve içerisini hiç ellememişler.
Evet ama içerisi çok güzel.
Ve bu tarafta o kafe.
Kruvasan söyleyeyim mi bir tane?
Kruvasan söyle. Yiyelim mi bir tane kruvasan?
Sıcak diyorlar.
Ben yemeyeceğim bir şey.
Yemeyeceğim. Bir kahve iç, şey, bir çay iç, tea.
Kahvaltı yaptım. Çay, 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 çay. Aha, Earl Grey.
Ein, einmal tea diyeceksin, tamam mı?
Ein.
Einmal.
Ein mein.
Einmal.
Mal.
Malın mali.
Mile.
Heh.
Ein mile. Ein mile tea.
Einmal tea. Tea bitte.
Cappuccino, flat white, cortado.
Allah şu kız bak bak bakış ata ata suratı kızardı. Tam istediğim.
Cappuccino. Cappuccino. Yes. Hadi içelim bakalım.
Selamun aleyküm.
Bundan alın bu arada, böyle bakalım nasılmış tadı.
Bozuk paralarla iki kahve içtik arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, bir kahve içtik.
Bir buçuk. <laughs>
Bir buçuk kahve içtik.
Aynen.
Çok ilginç.
Nerede?
Bozuk paralarla yani bir şeyler almak beni çok şaşırtıyor burada yani. <laughs> Hadi gidelim.
Hoşça kal.
Ciao.
Kal.
Hadi. İrem nereye geldik? Alte Opera geldik. Şu ağacın arkası arkadaşlar. Çekeceğim şimdi size. Şöyle yaşadığımız yeri birazcık çekmek istedik size. Ee, birkaç yapıta gideceğiz böyle bu şekilde. Böyle birazcık bir gezi videosu gibi olacak. Birazcık da böyle eğlenceli videomuz. Evet, şimdi Alte Opera'nın oradan biraz daha çarşıya doğru gideceğiz. Merkeze doğru gideceğiz. Orada da size göstereceğiz. Hatta şu an en lüks mağazaların olduğu yerden geçeceğiz. Oradaki mağazaları tek tek size bir gösterelim. Buranın caddesi gibi oluyor orası zaten.
Başladık şu an. Şöyle size caddeyi göstereceğiz ve markaları göstereceğiz İrem, değil mi? Gel canım gel. Markaların tek tek bana isimlerini okuyacaksın İrem. Çok iyi, iyi, orta. Puanlaması da yapacaksın, okey. Kiton, Michael Kors. Şöyle Miu Miu, Lebra Queen, Giorgio Armani, Versace. <laughs> Herkes çekiyor. <laughs> Herkes video çekiyor. Bak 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 bak. Şimdi sağ taraftakilerin hepsi, şuradakiler Louis Vuitton. İrem'in gelmesini bekliyorum.
Valla burası tam merkezi işte yani. Tam böyle ortası Frankfurt'un.
Peki sana bir şey soracağım.
Ana şey, bütün metrolar burada kesişiyor.
Kos mağazası. <laughs> Hadi git gel çabuk.
Hayran katlanarak from zero fero hero bro şak gada nak before trap.
Bak hırslandı.
Hırslandı.
Hırslan ceketi bıraktı.
Aldım sertifikayı. İki yıllık Frankfurt Spor'dayım.
Vasatın üstü.
Yaşlandın.
yedi aydır oynamıyorum. Yaşlanmadı Kiren. Nine, nine. Muhtemelen burada bir etkinlik var. Spor etkinliği, bir futbol, bir jimnastik, bir basketbol. Frankfurt çarşısının tam ortasındayız şu an. Zayl'ın önünde. Şöyle de Zayl'ı alayım. Şu şekilde.
Çok kalabalık, rahatsız oldum.
Bence buradan kaçalım hemen.
Evet.
Ne oluyor lan? Evet, şimdi nereye geldik? İrem.
Nereye?
İnternetten bakıyor. <laughs> Şimdi Dom iskelesine geldik. Çünkü alışmışım, ben İzmir insanıyım. Kilisesine geldik. Dom Kilisesi'ne geldik. Frankfurt'taki en büyük kilise.
Nereye geldiniz?
E, Dom Katedrali'ne geldik. Frankfurt'un merkezinde. Arkası da Römer Meydanı.
Şöyle az sonra gideceğimiz yer.
Birazdan evet.
Evet.
Ee, gotik mimarinin simgesi.
<laughs> Abla ver ben çekeyim. Abla ver ben çekeyim. Abla ver ben çekeyim <laughs> dedi.
Türkçe konuştuğunu anlayamadım.
Evet.
Hayır, anladım da hani ben çekebiliyorum diye.
<laughs> Hayır hayır, daha da güzel.
Ben de sizleri çekeyim
İki tane çekeyim.
Ha,
diye.
Geç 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 geç.
çekebiliyorum diye. Yok, kızları çek. Gerizekalı gibi mi gözüküyorum?
Yok yok canım abla sen de. Bence geç sen de abla geç. İyilik yapıyoruz size, bize neler dediniz abla.
Bundan sonra kimseye iyilik yok. Herkese gider. Eyvallah da yok.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Tamamdır, çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ ol. Ben İz, İzmir, İzmir siz? <laughs> Evet güzel.
Ama şey, from yani onu çok O İzmir'den gelenlere özel bir soru.
Evet, where are you from? Neresi? Tamam, okey. <laughs> Çok güzel. O zaman bir içeri geçelim.
Öyle. Devam edelim. İçeri geçelim. Ama güzel.
Hadi bakalım. Hafta sonu diye kapatmışlar.
Are you cola?
Yeah.
Are you this one?
Yeah. Römer Meydanı, hoş geldiniz. Burası Römer. Eski Frankfurt. Evet. İrem Hanım, R- Römer Meydanı'nın tarihini rica ediyoruz sizden.
R'ye takan Ömer.
R'ye takan Ömer dedi. Römer. Evet, şimdi Römer'e geldik İremciğim.
Evet.
Hemen bir yere oturduk. Tam bir turist gibiyiz şu an. İnanılmaz bir şekilde çok yoğun, çok ses var. Size yansıyor mu arkadaki ses bilmiyorum. İnşallah yansımıyordur. Ve şu an neredeyiz, nasıl bir yerdeyiz bize anlatır mısın? İrem Sucum.
Şimdi Frankfurt'un en önemli meydanındayız. En turistik meydanındayız.
Evet.
Römerberg.
Evet.
Römer. Römer de diyebilirim. <laughs> altı yüz yıllık bir e, meydan burası.
Evet.
O kadar da bir tarihi var. Evet.
Evet. Belediye binası.
Eski, evet, arkamız şu Römer Belediye binası orası.
Belediye binası.
Adını da oradan alıyormuş burası.
O zaman şöyle bir roast yapalım.
Çok acıktık da.
Çok acıktık ve saygı ve sevgiyle herkese.
Evet. Güzel bir
Bir anda kış geldi. Çok üşüyorum. Elim ayağım tutmuyor.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Vay vay vay.
Nasıl bir yer keşfettik?
Denizi gördük sonunda. Gel ben buradan geçiyorum. Gel gel çabuk girer misin? Ya. Evet arkadaşlar, Main Nehri'ne geldik. Frankfurt'un ve birçok şehrin geçtiği Main Nehri. Neymiş? Bir daha söyle. Frankfurt am Main ya.
Frankfurt am Main, Main'daki Frankfurt.
Vay.
Main'daki Frankfurt.
Main'deki Frankfurt Nehri gibi. Evet. Bu da şöyle balonları saldılar, gidiyor balonlar.
Frankfurt Main. Oo, sallar.
<laughs> Buradan geçiş varmış kızlar. Kızlar buradan geçiş varmış.
Turkish style.
Şu an Frankfurt'u Frankfurt yapan Main Köprüsü'ndeyiz ve inanılmaz yoğun. Bugün hafta sonu, biz bunu hiç hesap etmeden buraya geldik. Herkes videoda, herkes Reels'te, herkes burada. Mazlum da burada. Artık bıraktı video çekmeleri. Ya. Evet, Frankfurt'un yeni şehri denilen merkez binalarının yapıldığı taraf bu taraf. Şimdi Sachsenhausen yönüne gideceğiz. Orada Vintage Store'a gideceğiz. Vintage Store'da birkaç bir şeye bakacağız. Orada kiloyla alışveriş yapıyorsunuz. Mesela atıyorum on kilo tuttu. Hepsinin bir fiyatı var. Ona göre bir şeyler alıyorsunuz. İzin verirlerse eğer orada da bir video yapacağız sizin için. O tarafa doğru geçelim. Sessiz konuşun.
Selamun aleyküm.
Wow. Bu kesin Türk. Bu kesin Türk. <laughs> Öküz gibi yazmış oraya. Allah'ım yarabbim. on sent hemen.
on cent.
Evet, var mı on sentiniz?
on cent.
Please on cent.
Zehn.
on Cent cent.
Ah.
Gel ikimiz girelim. Aynı şey.
Ne istediğini bil, ne istediğini bil.
Ay keşke biri beni çekse dedi. Ben de geldim.
Kleine Sachsenhäuser. Hello from Turkey to Klein from no.
<laughs> Yeah, yeah, repeat, repeat.
Cut.
Yeah, okay. No, no, no.
Hello from Sachsenhausen, kleine Sachsenhäuser in Frankfurt, Germany to Turkey.
Yeah. <laughs> Cheers.
Cheers.
Rose. Abi ne kadar güzel ve tatlı ve pozitif.
Evet.
Wow.
Bıyıkları da.
Yine bıyık çıktı, dur. Şinitzel'i bekliyoruz. İnanılmaz aç herhalde mazlum. <laughs> Dün çok istedi ve şu an e, o da gelsin, onu da size bir göstereceğiz. yirmi iki euro, fünf euro, fünf euro.
Öyle bir şey o civarda. Evet.
Bunlar da e, vier, dört, dört euro.
Bunlar da dört.
Masamız bu şekilde. Evet arkadaşlar, Frankfurt'un e, şu an tam Main Nehri'nin üstündeyiz ve günü bu şekilde bitiriyoruz. İnanılmaz güzel bir görüntü var. Biz size bu görüntüyle baş başa bırakıp videoyu da bitiriyoruz. Kendinize iyi bakınız. Like atmayı unutmayınız.